Kaan abi bak, paralel evrenden ne getirdim? Merhaba Kaan abi. Paralel evrenden çocuk mu getirdin? Abi kardeşim o ya. Göstersene lan. He. Zaman makinesi getirdik abi. Oha nasıl çalışıyor? 5 saniye öncesine. Oha nasıl çalışıyor? <laughs> Dur lan dur. <laughs> 5 saniye öncesine. Oha nasıl çalışıyor? Tamam. Anladım. Kaan abi, Burak abi gelin. Köy buldum. Aferin lan Efe. Burak gör bak kardeşin nasıl köy bulmuş. Oha demir golemi de var. Merhaba Uzun abi. Köyün muhtarı mısın sen?
Ne diyorsun la?
Efe muhtar değil o. Enderman, Enderman. Kaan abi köyün muhtarı her yere ışınlanıyor. Efe hızlıca suya gir. Ne oldu lan? Köyün muhtarı gelemiyorsun buraya. Hala muhtar diyor. Burak en az senin kadar salak ya. Kaan abi Enderman suya girdi. Kaan abi gelsene, burada elmas var. Biz almıyoruz, sana bıraktık. Abi buradaki suya atla. İyi tamam geliyorum. Bu sefer suyu tutturdum. Lan hala düşüyorum. Burak, Efe, bana tuzak mı kurdunuz? Lan Burak ölmez değil mi? Abi tuzağı öldürmeyecek kadar ayarladık. Merak etme. Bravo beyler, öldüm. Geri doğamıyorum. Kim hardcore aldı oyunu? Burak abi şakasında ben oyunu hardcore ayarlamıştım. Kaan abi Burak oyun modunu hardcore ayarlamış. Şimdi 10 dakika öncesini alacağız. 10 dakika öncesini. Kaan abi, Burak abi geli. Sen kimsin lan? Asıl sen kimsin lan? Aferin lan Burak. Gör bak. Buraklar. Lan ben? Orijinal Kaan abi nasıl oldu bu? Zaman makinesini sık sık kullandığınız için zamanda kırılma olmuş. Aynı zaman diliminde bizden iki tane var.